güçlüler. Ha. Görünüşe göre bu savaşta bulunmana gerek bile yok Darak. Ha? Demek geri geldiler öyle mi? Den! Tam zamanında. Bir süre önce gelmeniz daha iyi olur. Parodius! Artık sonun geldi! Ne savaşçıları. samayçları. Büyü bozuldu. ses. Merhaba. Beni özledin mi prenses? Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk! Empyress flyer! Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk! Agios Dimitrios! Geç kaldığımız için bağışlayın efendim. Kazarina ve Jean neredeler? Kazarina Prenses Fabia ile savaşmak için geride kaldı. Ve Çil'in gemisi savaşçıların saldırısından hasar görmüş. Onarılmasını sağlıyor ve bu sırada bizi önden gönderdi. Hı. Evet öyle değil mi Eirzel? Hı. Doğrudur. Excelanslar. Ah. ah! Yetenek etkin! tipleri yenmek hiç kolay olmayacak ye. Bunlar kazan inanılmaz etkili şey etkilediğim toz büyüsünün altındalar! Hmm. Sanırım onları uyandırmamız gerek! Dikkatinizi toplayın! Bunu yapabiliriz! Yetenek etkin! Yıldırım fırtınası! Ah. etkin. Kıvılcım kasırgası. Ah. Kurtulmalısın Jesse. Yetenek etkin. Karanlık mızrak. Bu senin iyiliğin için Filiseon. Ah. Savaş donanımı güç. Aksator. Bim Blitzer. Loki. No destroy é it hazır mısın Dan? Tabii ki. Ha, sanırım darak devrimleşmiş dediklerinde gerçeği söylüyorlarmış. Göster kendini Barodios. Dur bakalım. İmparatorla savaşmak istiyorsan önce beni geçmen gerekecek. Yeterek etkin, indiren çarpışma. Geliyor. Bravo. Bravo. Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? Yeterek etkin megalotarama! Seni mahvedeceğim! Hamdor! <laughs> Pekala Drago. Bunu zor yoldan öğreneceksin. Ben artık senden üstün Bakugan'ım. Bir kez daha aptalca kibrin sonun olacak Prenses Fabia. Örümcek ordum Gandelya'nın senin son durağın olmasını garanti edecektir. Kazalina! Bakugan! Savaş! Bakugan, kalk! Kalk, El Sabador! Seni yine görmek çok güzel, Nurzak. Savaşmaya hazır mısın, Prenses Fabio? Hmm. Yetenek etkin! Yok edici boynuz! Al bakalım! yaşlı sersemi bir türlü yok edemedik. Savaş donanımı güç! Kumagrom, ah. onları temeli ortadan kaldıracağız. Ha. Savaş donanımı, yetenek etkin. Varyas yıldırım donanımı, Al bakalım! Ha? Sen ne yapıyorsun Lumagrol? Bütün destek güçlerimizi silip süpürdün. Onlar lazım değildi. Tek başına kazanabilirim. Güven bana Efendi Kazarina. Bu ne cüret! Sen kim oluyorsun ki emirlerime karşı geliyorsun Luma Growl? <laughs> <Aa. Gülüyor> Luma Growl! Benim bu şartım! Aklıma okudun! Luma <laughs> Pekala, sonra ödeşiriz. Ah, bu sensin. Çok ilginç, Kazalina'nın kendi bakulkanı ona karşı geldi. Bunu kendi avantajımız haline getirebiliriz. Hektar yumruğu. Numar ah, grubun göstereceği ah, zaaflara karşı gözümü ah, dört açacağım. Ah, Sonra zamanı gelince de saldıracağız. Arias, yıldırım donanımı. Ah, Baş kırıcı yumruk. Ah, ah. Ah, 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 ah. Gerçekten böyle kör müsün Kazarina? İmparator Baradius'un seni diğer herkesi kullandığı gibi kullandığını bir türlü göremiyor musun? Baradius'un tek amacı kutsal kürenin gücünü tamamen kendisinin kılmak. Ve bunu elde etmek için karşısına çıkan herkesi ezip geçebilir. Seni ihtiyar. Benimle akıl oyunları oynayabileceğini mi sandın? Seni sersem hain. Ben diğerleri gibi zayıf karakterli biri değilim. İmparator Baradius harika bir lider. Söyledikleri yalan olmalı. İmparator bana asla öyle ihanet etmez. İmparator için bu zaferi alacağım ve o da beni kraliçesi yapacak. O nereye gidiyor? Hemen söyle. Gandelia'ya zafer getireceğiz Dumagrol. Gerçek kahramanların kim olduğunu gösterelim Kraken. O kadar hızlılar ki göremiyorum. Baş yeteneklerin hiç fena değil Arnold. Ama fark etmez. Yine de seni bir böcek gibi eseceğim. Savaş donanımı ikinci seviye. Varyas Yıldırım Oku donanımı. Ah! <laughs> Biraz titriyorsun Belki biraz dinlenmelisin ha. Sonsuz hadi İşim bitti mi san? Savaş donanımı ikinci seviye. Ekstrem savaş kalıcı. Vay canına şuna bak. İkisi de ikinci seviye savaş donanımı kullanıyor. Muhteşem. Görünüşe göre savaş donanımlarını biraz kıskanıyorsun Mason. <laughs> Neden diğerleriyle birlikte Nidya'ya gitmedin? Çok geçmeden gideceğim ama önce seninle beraber halletmemiz gereken bir şey var. Gerçekten mi? Emirleri yerine getirmeyi ne kadar çabuk öğrenirsen o kadar iyi olur. Yoksa bunu anlamakta güçlük mü çekiyorsun ha? sözlerine dikkat etmelisin Aa! Sözlerin sonuçları vardır kazarina Aa! Hemen buraya gel hemen Hey, e, neler oluyor? Bir şey oluyor. Ha? Ne? İyi de şimdi neredeyiz Contester? Bilmiyorum. Ne dersiniz? Zihnim çok bulanık. Hatırladığım son şey o cadının laboratuvarında oldum. Kasarina bize bir şey yaptı. Cis. Hey, yoksa bu Ren mi? ...geri geldiğini görmek çok güzel dostum. Çocuklar görünüşe göre... ...Kazerina'nın büyüsü bozuldu ha? Evet kesinlikle dostum sanırım... ...birlikleri toplamanın zamanı geldi artık. İyi fikir. Hadi. Bu oldukça şaşırtıcı ha? Görünüşe göre Kazerina'nın gücü... ...o kadar da etkili mi Belki de Prenses Fabia ile savaşını... ...kaybetmiştir. Hey... Yalan söylemeyi sürdürmene hiç gerek yok. Hı? Buraya gelmeden önce gemime gidiyordum ki göz ucuyla gördüğüm bir şey dikkatimi çekti. Sen ve Cil konuşuyordunuz. Söylediklerinizin tamamını anlayamadım ama kesinlikle Kazarina'nın isminin geçtiğini duydum. Cil kaybolmadan hemen önceydi. Havaçılar saldırınca gemisi hasar gördü. Namir ettiriyor ve bize siz gidin, ben yetişirim dedi. Bunu söylediğinde bir şeyler olduğunu anladı. Özellikle de gördüklerimden sonra. Bana kalırsa Kazerina'nın işini bitiren Fabia değil. Hadi güzel biliyorsun ben senin yanındayım. Yani bana açılmanda hiç sakınca yok. Pekala haklısın. Efendi Cil Kazerina'nın icabına bakmak için geride kaldı. Çünkü ondan bıkmıştı. Hmm. Çevirdiği tüm gülünç entrikalardan sonra... ...başına gelecekleri kesinlikle hak ediyordu bence. Azarina, saklanmanın hiçbir faydası yok. Çık ve benimle yüzleş. Hmm? Burada ne olmuş? Burada neler oluyor? Üçüncü seviye savaş donanımı etkinleştirildi. Arias, tükalayın donanımı! sonun geldi artık. Ee? Ekstrem savaş kırıcı, direksiyonel otomatik savunma sistemi. Hadi! Bu iyice oldu. Kazandın. Bekle biraz Mason. Şuraya bir bak. Kazarina'ya ne oldu? Hmm. Efendi Kazarina. Onu böyle buldum. Maalesef ona yardım etmek için çok geçti. Ama bunu kim yapabilir ki? Kesin olarak bilmiyorum ama şüphelendiğim biri var. Kim olduğunun bir önemi yok. Efendi Kazerina gitti. Ve onu geri getirmek için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu onun kaderiydi. Tıpkı yenilmenin kaderim olduğu gibi Arnold. Teşekkürler. Bunu söylemen çok asil Lumagrol. Ama zafer hak ettiğinden o kadar da emin değilim. Turzak'ın Kazerine'yi taşıdığını görüp dikkatin dağılmasa... ...savunma sistemi çalıştıracak zamanım olmayabilir. İşte bu da kaderimin bir parçası. Kuga'n daha ortağını yitirdi. Yaz tutacak zaman yok. Hemen Nitya'ya dönmeliyim. Dan ve diğerlerinin düz karşısında yardıma ihtiyacı var. Ren bize bütün konularda bilgi ver. İmparatorun emrinde korkusuzca savaşmış olsak da o bize sırtına çevirmişti. Yani o sürüngen Barodyos'u e yenmemize yardım ederiz diyor. Pekala, ne diyorsun Errak Tekliflerini kabul edecek misin? Sürü üst ola. Yardım işimize yarar. Pekala, tamam. Muhteşem! Hadi yapalım şunu, tamam mı? Uzun zamandır bunu bekliyordum. Beni de unutmayın. Ha evet. Kalkmış enerjimin biraz tadına baksınlar. Çek de beni hipnotize ettikleri için intikamımı hala alamadım. Kalk Theos Raptor hiç. İşte bu sin için. İşte bu hepimiz için. Birilerinin canı gerçekten çok yanacak. Bu acıyı üçe katlayacağız. Kutsal kürenin koruyucusu olan Dragonite Colossus'la yani benimle de karşılaşmaları gerekecek. Biz saray onlara göstereceğiz. Bunu duydun mu Barodius? Bunu kazanmanın hiçbir yolu yok. Sayımız sizden çok fazla. Heh, galiba Kuso'nun biraz aklı karışmış. Sence de öyle değil mi Darak? Sanırım biraz. Belki yanlışını düzeltmeliyiz. Kesinlikle. Yetenek etkin. <laughs> Oton gladiyatörü. Ciddi misin? Bunu nasıl yaptı? Sadece bir ateşle. Bütün saray şövalyelerini yendi bile iyi mi? Evrimleşmiş Falton Darak'ın gücünün seviyesi bu demek. Yaratıcınla tanışmaya hazır mısın Drago? Hadi Darak. <laughs> Kılıççılar ve Ren'in altı eski takım arkadaşı Nitya'ya döndüğü için Baradus'la savaşımıza hazırlanmaya başlayabildik. Çetin bir mücadele olacağını iyi biliyorduk ama aslında Phantom Daran gerçek gücü hakkında bir bilgimiz yoktu. Başlar başlamaz ağır yenilgiler aldık. Ne yaparsak yapalım Tarak bir adım öndeydi. Neyse ki bir plan bizi kurtardı. Ama bu sırrı söylemem. Öğrenmek için gelecek bölümü kaçırmayın. Çılgın saldırılar ardarda arda geldi ve sonunda kimin ayakta kalabildiğine inanamayacaksınız. Görüşürüz.